Arkadaşlar ben Doruk. Evet. Evet şu an kare, kare trans kurduk. Evet şu an Arnavutköy Belediyesi Kapalı Spor Salonu'nda Kickbox turnuvası Flash T V'de canlı yayın vardı, hatırlıyorsunuz. Canım benim, bu da Sinan Bey. Efendim. Sinan'ın eski videolardan tanırsınız siz. Kaldırıyor muyuz? Hem Sinan çekiyorum hem gidiyorum, görüyorsunuz. Sinan, Sinan hiç değişmiyor. En son kitap vermişti. Evet, trans, kare trans gördünüz arkadaşlar. Yani ses, ışık, podyum komple bizde. Şükür burayı atlattık. Harika bir akşam, müthiş müsabakalar oldu. Hidayet Türkoğlu'ndan sonra bu işte alnımızın akıyla çıktık. Allah şükür. Flash T V'den abimiz, Flash T V'nin Jimmy Jeep'ini kontrolü eden sevgili üstadımız, abimiz buydu.
Jimmy Jeep.
Ee, Jimmy Jeep de zaten yayına gelen bütün e, görüntüyü sevgili abiden aldınız. Evet, bu hafta inşallah bir Kanal D projesi var. Umarım iyi olur. Evet. Şu an trans artık yavaş yavaş söküyoruz. Saat şu an on iki buçuk. Şöyle bir içeri girelim. Bu arka, bu arkadaş benim çırağım. Ben öğrettim bu arkadaş işleri Ergül Bey. Tanıyorsunuz aşağı yukarı da neyse. Ben öğretmedim mi abi şeyi?
Hemen hemen.
Hemen hemen ben öğretmişim. <laughs> yirmi sene önce beni bir tanıdı ilk, ilk iki yakası bir araya gel.
En azından hayatı öğretti.
Vay.
Dostu düşmanı öğretti.
Vay, bir de ekrana giriyor. Bak. <laughs>
Kimden dost olur, kimden olmaz onları öğretti.
Ben ona bir kavram öğrettim arkadaşlar. Arkadaşla dostun arasındaki farkı. Biz hem arkadaşız, işime geldiğinde dost oluyorum. Hey. Evet, sahne bitti. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.